Bu yıl kimyasal elementlerin periyodik tablosu yüz ellinci yaşını kutluyor. Birleşmiş Milletler iki bin on dokuzu bilimde en önemli başarılardan biri olarak Uluslararası Periyodik Tablo Yılı ilan etti. Bizler de periyodik tablonun yüz ellinci yılını öğrencilerimizle birlikte kutlayıp katkı sağlayan bilim insanlarımızı andık. Okulumuzda kurulan kermesle hem kardeş okulumuza katkı sağladık hem de kermesi elementlerle ilişkilendirdik. Çeşitli etkinliklere sahne olan günde öğrencilerimiz element oldular ve periyodik tabloyu kendileri oluşturdular. Etkinliklerimize ve kermesimize destek olan öğretmenlerimize, velilerimize ve öğrencilerimize teşekkür ederiz.